Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir araba inceleyeceğiz ve bu araba oyuna yeni eklendi. Mükemmel bir araba gerçekten. Biz bu arabayı çok bekliyorduk. Bu arabanın oyuna eklenmesini bekliyorduk arkadaşlar. Zaten GTA Rockstar bizi salak yerine koyuyor. O yüzden her gün, her hafta perşembe günü bir tane araba ekliyor. Ulan biz salak mıyız? Gerizekalı oğlu gerizekalı. Biz araba bekliyoruz lan sizden. Mal. Hemen arabamızı bir montajlayacağız ve modifiyesini güzel bir şekilde yapacağız. Öyle kendisini size göstereyim. Fiyat kısmını da size göstereceğim. Hemen kendisini böyle size gösteriyorum arkadaşlar. Mükemmel bir araba kendisi ve arabanın hızını kontrol ettim. Modifiyesiz kısmı bile çok hızlı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hemen fiyat kısmını hızlı bir şekilde göstereyim. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fiyat kısmında normalde 1.947.000'e alabiliyorsunuz. Şöyle de fiyatını biraz yukarı alayım. Evet görüyorsunuz 1.947'ye alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen burada renklerini seçip alabilirsiniz. Real resmi de bulursam yan tarafa yansıtacağım arkadaşlar. Eğer sizler de böyle bir araba almak isterseniz kesinlikle alabilirsiniz. Arabanın tipine bak arkadaşlar. Mükemmel. Çok da korkunç. Şimdi modifiyesini yapacağım. Benden modifiyesini görün. Ondan sonra bu arabayı alıp alamayacağını veya modifiye yapıp yapamayacağını, değecek mi değmeyecek mi ona göre karar verirsiniz. Hemen arabayı modifiye kısmına götürüyorum arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, sese bakar mısınız? Önde kaldırıyor bu arada bu araba arkadaşlar. Bakın önde kaldırıyor. Görüyorsunuz önde kaldırıyor. Mükemmel. Bence en uzun ön kaldıran arabalardan bir tanesi bu olacağını diye düşünüyorum. Hemen modifiye yaptıktan sonra bakacağız gerçekten en uzun ön kaldıran bu mu yoksa farklı bir aracı mı? Hemen modifiye kısmına geldik. Şimdi uy, arkadaki ışığa bakar mısın? Mükemmel yanıyor ışığı. Hemen içeriye bir girelim. Evet dostlar, şimdi yeni arabamızı burada modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını gerçekten ben de merak ediyorum. Zaten armoları direkt geçelim. Rakesleri direkt geçelim abi. Hemen hızlı bir şekilde onlara geçiyor. En önemli olan şey burası arkadaşlar. Önemli olduğu neden apaçık ortada. Burada arabanın her türlü tipini değiştirebiliyorsunuz. Bakın şimdi böyle yaptık aracımızı. Şimdi arka tamponlarına bir bakalım. Şöyle göstereyim size. Aynı şu şekilde göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi alt kısımdan gittiğimiz zaman bütün hepsini de size göstereyim. Şunu seçeceğim arkadaşlar. Egzozları görüyor musunuz? Çift egzoz var. Bilginiz olsun. Enginesini fullüyoruz abi. Araba bayağı hızlı olacak bu arada. Wow. Wow. Egzozları da değiştirebiliyoruz. Hemen nasıl bir egzoz karar verelim. O sarılar sanki güzeldi. Hemen bir bakalım. Evet, bunlar daha güzel. Arabamızı büyük ihtimalle sarı yapabilirim. Üf. Üf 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 üf. Abi sen ne diyorsun? Şu daha güzelmiş. Hemen biraz daha bakayım. Abi şu daha iyiymiş. Tamam. Bunu aldık. Bir dakika, burada ne varmış? Abi şunu nasıl yapabiliriz? Şöyle daha mı güzel bir bakalım. İyice bir bakacağım abi. İyice bakacağım arabaya. Yani bu araba güzel olması lazım. O yüzden iyice bakmam lazım. Evet arkadaşlar, aracımı böyle yapacağım.
Hemen şöyle bir bakalım. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Altta zaten abone ol butonu var zaten. Sizler abone olursanız bizler yükseliriz. Bizler sizin sayenizde yükseliyoruz. Bizler sizin sayenizde izleniyoruz. Bilginiz olsun, siz olmazsanız zaten bizler burada yani video bile çekmek istemeyiz yani, öyle diyeyim size. İyi ki varsınız arkadaşlar gerçekten. Hemen şöyle bir bakalım arabamızı nasıl yapacağız. Şöyle bir bakalım. Evet abi şöyle çok güzel duruyor ama ne bileyim. Koymayacağım. Leveriyi boş verdim abi. Leveriyi boş verdim. Abi bir bakalım. Şu renk. Çünkü tamponu bu renk arkadaşlar benim. Hemen şöyle aynalarından takacağım. Güzel bir ayna takacağım. Tamam, şöyle yapabiliriz. Plaka önemli. Her zamanki plakam. <laughs> Evet, renk çok önemli arkadaşlar. Şimdi renki mat mı yapalım? Yoksa bakayım mat nasıl bir şey oluyor? Bir bakacağım, mat önemli mi? Yok abi, mat güzel. Uuu, mat güzel abi. Abi mat mı yapsak acaba? Evet, bence de mat yapsak mı? Düşünüyorum. Evet, bence mat yapalım. Mat güzel durdu. Şeydeki arabayı benzettim. Transporter robot arabası var ya, robotlarla işte onların arabalarına benzettim şimdi. Yani onlara benzedi bir anda. Bu büyük ihtimalle farklı bir şey arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. Arkaya farklı bir şey takacağımız için rope falan filan takacaksak sanki onun rengini değiştiriyormuş gibime geldi. Hemen şöyle bir bakayım, siyah var mı? Yok abi, siyah karbonlar güzel göstermiyor. Hemen şöyle bir bakalım. Büyük ihtimalle bunları değiştirecek. Hemen ona bakacağım. Bir şuna bakayım. Oy, çok abartılı baba, çok abartılı. Bu çok abartılı. Şu iyidir. Şu biraz daha iyi, iyi, iyi. Şu daha abartılı bence. Abartılı, abartılı. Şunu alabiliriz ya. Şunu alabiliriz abi. Yok, onu yapmak istemiyorum aracıma. Tamam. Şöyle yapabiliriz. Arabamız dehşet vahşet oldu biliyorum. Ona leverilere bir gireceğim tekrar. Hemen renk tarafına bir gireyim. Şu değil. Şu renge bir gireyim abi. Şu renklerde ne seçebiliyoruz? Gördüğünüz gibi orayı seçebiliyormuşuz. Hemen orayı ben bir mat yapayım. Mat sarı yapayım orayı. Evet. Hemen orayı mat sarı yaptık mı? Mükemmel durdu araba. Şimdi şey yapacağım. Levellere tekrar bir göz atmak istiyorum. Neler var? Wow. Ama böyle güzel duruyordu ama ne bileyim. Sanki böyle güzel duruyor. Ama ne bileyim ya. Oralı bile olamıyorum.
Şöyle de güzel duruyor. Şöyle güzel duruyor. Bence ben böyle yapacağım aracı. Ya da şöyle bakayım. Aslında çıplak hali daha güzel duruyor gibime geldi ama olsun. Şöyle bir aracı yapalım. Hemen şöyle tekrar alt kısmından. Bunlar neymiş? Bunu yapmayacağım. Bu ne? Tamam. Tamam. Turbosunu tabii ki takmışız. Jantlara gelelim. Jantlara bir bakalım. Spor jantlara bir bakalım abi. Krom olanlara bir bakalım. Sen kendi jantları iyiymiş gibime bir patlamayan jant tekerlek eklersek bence güzel olur. Kendisi güzel. Öyle düşünüyorum ben. Tamam, kendisi kalabilir. Camı biraz hafif karartabilir. Çok karartırsak bence çöp olur. Çöp yapmamak için o yüzden fazla karartmadım. Şu içinde siyah boyatırsak daha güzel duracak gibime geldi. Hemen şöyle siyah yapalım. Ya da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi tekrar aracımızı dışarı çıkartıyorum. Arabamız mükemmel şekilde oldu. Biliyorum beğendiniz. Ben de çok beğendim. Gerçekten arabam mükemmelmiş arkadaşlar. Sizler de beğendiğinizi biliyorum. Şimdi aracımızı bir dışarı çıkartacağız. Hemen şöyle. Dışarı çıkartacağız. İnşallah karanlık değil. Fazla karanlık değilmiş. Oh be, güzel. Alt tarafları bence olmadı. Alt tarafları beyaz olarak kalmış arkadaşlar. Alt tarafında sarı yaptık mı aracımız mükemmel bir şekilde olacak. Hemen aracımızı şöyle indik. Hemen şöyle bir bakalım. Arabamızı görüyorsunuz. Böyle güzel olmuş. Mükemmel olmuş hatta aracımız. Sizler de biliyorum beğendiniz. Üstünü de güzel yaptık. Bakın şurası var ya, üf, metal kısmını yaptık. Jantlara uyum olmuş. Jantlara uyum olması mükemmel olmuş bence arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz bu tarz arabalar mükemmel oluyor arkadaşlar. Gerçekten aracımız mükemmel. Hemen şöyle bir bakalım. Kapılarını açalım. Nasıl açılıyormuş kapıları da. Ben de merak ettim. Evet, görüyorsunuz kapıları böyle açılıyor. Motorları da falan filan güzel olmuş, bakın görüyorsunuz. Çok iyi. Eskisi gibi değil motorlar, böyle giriyorsun bunalık gösteriyor falan filan. Bu kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Bu bayağı mükemmel, görüyorsunuz. Otomatik vitesliymiş. Hemen şöyle mükemmel şekilde gösterdim size. Şimdi arabanın şeyini kontrol edeceğiz. Bakalım kaç çekiş nedir? Güç çekişi nedir? Arka çekişli mi? Ön çekişli mi? Onları kontrol edeceğiz. Şimdi bir duvara dayayacağız abi bu arabayı. Şimdi bir bakacağım ona. Hemen şuraya hafif dayayalım. Araba arka çekişti baba. Gördüğünüz gibi. Araba arka çekişti. Güzel. Araç güzel. Arka çekişli olması da güzel. Kaç basıyor? Ne kadar basıyor? Kaç gidiyor? Araba hızlı mı? Değil mi? Şimdi hepsini göreceğiz arkadaşlar. Dönüşü nasıl onu da göreceğiz. Araba çok hızlı arkadaşlar, görüyorsunuz. Wow. Abi çok hızlı bu. Kaç basıyor? Abi 119'u gördüm orada.
Woohoo! 131'i gördüm. Abi 140'ı gördüm. 140. Araba 140 basıyor. 140. 40 40 40. Araba mükemmel. Yani GTA'nın o hızlı arabaların arasında en hızlısı bence bu. O kadar araba getirdi biliyorsunuz. O yeni arabaların içinden bence en hızlı bu. Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta bir daha basıyorum. Basıyorum. Basıyorum baba. Bas baba. Şimdi arabanın hızına bakın. Woohoo! Araba mükemmel bebeğim. Gece bara gidelim bebeğim. Uy. Abi bayağı hızlı. Bakın kaç basıyor. 127 basıyor. Abi dönüşleri de iyi. Şöyle bir dönüş yapalım. Uy. Kumdan nasıl gidiyor? Kumda. Kumda. Kumda mı oynuyor? Abi 140, 170'leri görüyor bu araba. En az 170'tir bak, en az. Kumda da iyi gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Araba güzel kayıyor bu arada. Ben jantlara kayma falan eklemedik ama kendiliğinden mükemmel kayıyor. Bakın arka ışıklara bakar mısınız? Mükemmel. Üf. Güzel olmuş valla arka ışıkları da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet dostlar, bu aracı almak isterseniz alabilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz altta like tuşu var. Like atmayı, ücretsiz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kesinlikle aşağıda butonuna basarak abone olabilirsiniz.